Sevgili Sine, Farsça kökenli olan isminiz gönül, yürek ve iç derinlik anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Adınız size çok yönlü ve yaratıcı bir yapı kazandırıyor. Hızlı fikirlisiniz. İnsanlarla kolayca kaynaşma ve ifade özgürlüğüne sahipsiniz. Duygularınız ve arzularınız çabuk, çok değişken olduğu için koşullardan asla memnun olmazsınız. Bu nedenle yeni deneyimler ve fırsatlar elde etmek için seyahat eder, farklı insanlar ve iş arkadaşları arayarak değişim ararsınız. Her zaman yeni fikirleriniz vardır. Zorluklardan bir şekilde kurtulur ve kolay para kazanmanın yollarını bulabilirsiniz. Hedeflerinize ulaşmak için kendinizi bir işe tutarlı bir şekilde adapte etmekte zorlanabilirsiniz. Olumlu görünmenize rağmen içsel olarak özgüven ve irade gücünüz yok. İsminiz kendinizi duygusal ve zihinsel olarak huzursuz hissetmenize, diğer insanlardan çok kolay etkilenmenize neden olabilir. İsminiz hayata gerçekçi bir şekilde bakmanızı, kendinize ve başkalarına karşı dürüst olmanızı zorlaştırıyor. Bunun yerine arzularınızda yaşarsınız ve insanların istediğiniz gibi olmasını istersiniz. Böbrekler, mesane veya kan dolaşımında problemler görülebilir. Gerginlik kadın hastalıkları sorunları yaşamanıza neden olabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre kişilik analizleri yapmaktayız. Kanalımıza üye olarak ya da teşekkür butonuna tıklayarak kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.